Meslek yaşamımız boyunca oturduğu evde atık biriktiren yurttaşlarımızın ve çöp evlerin çokça haberini yaptık. İşimiz belediyeleri takip etmek olduğu için bu tür vakalarla da çok karşılaştık. Bunun şehirde sosyolojik, psikolojik ve toplumu yakından ilgilendiren bir sorun olduğunu düşünüyoruz. Geçenlerdeki bir makalemizde de değinmiştik. Üniversitelerimizin toplum bilimleri fakülteleri bunu gündemlerine almalılar. İnsan niye yaşadığı evi çöplüğe çevirir? Ve o atıklar belediye ekipleri tarafından boşaltılmaya kalkıldığında da neden sert tepki verir? Eğer bir ekonomik değer amaçlı evde çöp biriktiriliyor ise, niçin toplanan o atıklar satılarak değerlendirilmez ve yıllarca odaların tavanlarına varıncaya kadar yığılır? Bunu alışkanlık haline getirmiş yurttaşlarımız evlerini çöplüğe çevirmekten nasıl vazgeçirtilirler? Hepsi bilimin ve üniversitelerimizin ilgi alanına giren konular. Bursa Uludağ, Bursa Teknik ve Mudanya Üniversitesi'nin ilgili bölüm hocalarının dikkatine sunuyoruz. Şehrimizin merkezinde buna benzer yeni bir vaka daha yaşandı. Önceki gün, Kavaklı Mahallesi. NDE yalnız yaşayan bir hemşerimiz, Kaleboyu Caddesi'ndeki evini yine çöple doldurmuş. Çevreden muhtarlığa ulaşan koku ve haşere şikayetleri üzerine Osman Gazi Belediyesi'ne haber verilmiş. Osman Gazi Belediyesi, Cumhuriyet Savcılığından izin almış ve Temizlik İşleri Müdürlüğü ekipleri o izinle girdikleri evden tam 5 kamyon çöp çıkarmış. Bu arada zabıta ekipleri de muhtemel bir saldırı üzerine önlem almışlar. Kısa süre önce de Tayakadın'da çöp evin sahibi polise bıçakla saldırmıştı. Kavaklı Mahalle Muhtarı Serap Özbay A ulaşıp konuyla ilgili bilgi aldık. Meğer bu hemşerimizin evinden belediye ekipleri 4 yıl evvelde 10 kamyon çöp çıkarmışlar. Muhtar Özbay, evdeki çöpü çıkaran Osman Gazi Belediyesi ekiplerine teşekkür ediyor. Yalnız yaşayan hemşerimiz muhtemelen yeniden atık toplamaya başlayacak. Çünkü bu kendisinde alışkanlık olmuş. Ta ki dışarıya koku ve haşereler çıkmaya başladığında bir kez daha müdahale edilecek. Özbay, yakınları ve çocukları olmayan mahalle sakininin evine savcılık izni alınmadan da girilemediğini ekliyor. Kavaklı Mahallesi'nin son dönem yapılan kamulaştırmalarla düzenlenen ve çarşı bölgesine tepeden bakan seyir terası büyük ilgi görüyor. Üftade Türbesi ve camisi için yerli yabancı ziyaretçi sayısının her geçen gün arttığı mahallede bu tür can sıkıcı vakalara rastlanması da üzücü. Bursaspor'a sevgiseli. Yine o rekor kırılacak. Şehrin ayağa kalkması, takıma sahip çıkması yıllardır özlediğimiz, beklediğimiz bir gelişmeydi. Bursaspor, yarın akşam sahasında Muşspor'u ağırlayacak. Sezonun sahasındaki ikinci maçında Bursaspor taraftarı bir kez daha tribünleri tıklım tıklım doldurup, takımını yalnız bırakmayacak.
Dün sabah gişelerden satışa çıkan biletlerin tümü 3 ila 4 saat içinde tükenmiş. 100. Yıl Atatürk Stadyumu. NDA yine 40 binin üzerinde seyirciyle kapalı gişe oynayacak olan Bursaspor'dan galibiyetten başka bir sonuç beklenmiyor. Evinde oynadığı Tokat Belediye Plevne Spor karşılaşması ile Türkiye'nin gündemine oturan ve kırdığı kombine ve seyirci rekoruyla adından sıkça bahsettiren Bursaspor, futbol tarihine geçecek yeni bir rekora daha imza atmaya hazır. Dün bilet gişelerinde saatlerce kuyruğa giren Bursaspor taraftarı yarın akşam ise stadyumun tüm koltuklarını dolduracak. Rakibimiz üst sıraları hedefleyen güçlü bir takım. Umarız kazanan biz oluruz. Şehrimizde binlerce Muşlu hemşerimiz yaşıyor. İki kardeş kentin futbol kulüplerinin ve taraftarının centilmence bir maç çıkaracaklarını ve seyredeceklerini umuyoruz. Bu yönde taraftar gruplarından yapılan olumlu çağrılar sevindirici. 3. Lig'de misafir olan Bursaspor'un bu maçı da kazanarak, şampiyonluğun en güçlü adayı olduğunu bir kez daha ispatlayacağına inanıyoruz. Başkanlar Avrupa'da, Bursa'nın 3 milyonu aşan nüfusuyla sadece yurt içinde değil, ülkemizin sınırları dışındaki kentler ve yerel yönetim örgütleriyle güçlü bağları var. 20'den fazla kardeş kentle işbirliği yürüten Bursa Büyükşehir Belediyesi'nin Balkanlarda da çokça eli ve hizmeti bulunuyor. Büyükşehir Belediye Başkanı Mustafa Bozbey, beraberindeki bir ekiple kardeş kentlerde geleneksel hale getirilen sünnet şölenlerine katılmak üzere Bulgaristan'a gitti. Keza, Bursa'nın en büyük ilçesi olan Osmangazi Belediyesi'nin de ulusal ve uluslararası yerel yönetim örgütleri ile güçlü ilişkileri devam ediyor. Osmangazi Belediye Başkanı Erkan Aydın da, üyesi oldukları Avrupa Şehirler Birliği'nin Kuzey İrlanda'nın başkenti Belfast'taki Kültür Forumu'na katılmış. Bursa'daki belediyelerimizin yurt dışında gerek yerel yönetim örgütleri gerekse kardeş kentlerle diyaloglarının da sağlam olduğu anlaşılıyor. Türkiye'nin dördüncü büyük kentinin belediyelerinden, Balkan ülkelerindeki kardeşlerimizin beklentileri de yüksek. Oralarla da, geçmişte olduğu gibi teması kesmemek gerek.